Değerli izleyiciler merhaba. Öncelikle bu hafta kötü bir olay yaşadık kripto para dünyası olarak, özellikle ülkemizde. Bütün dünyaya da lanse eden bir olaydı. Öncelikle ben size şunu anlatmak istiyorum. Ledger Nano cüzdanları diye bir cüzdan var. Duyanlar vardır. Duyam-, duymayanlar için konuşuyorum. Öncelikle kripto varlıklarınızı, yani riske edemeyeceğiniz büyük varlıklarınız varsa ve uzun vadeli tutmayı düşünüyorsanız, ki bence kısa vadeli de, e, bunu aktarabilirsiniz satana kadar. Traderlar için söylemiyorum. Ledger Nano cüzdan kullanmak en güzeli. Borsayla alakanızı kesersiniz. Ledger Nano S nasıl kullanılır, nasıl kripto varlık atılır, güvenlik sistemi nasıldır diye bir video çekeceğiz ama ön bilgi vereyim dedim. Bu hafta Thodex gibi borsalarda yaşanan çirkin olaylardan korunmak için, e, ben kesinlikle tavsiye ederim. Güvenlikli bir durum kripto varlıklarımız için Ledger Nano cüzdanlar. Ledger Nano S, e, bir eski modeli, dört yüz elli T L kendi kanalında, sitesinde. Şuraya product, Products'e gelince, prodüksiyon gelince Ledger Nano X dediğinizde bunun daha yeni versiyonu var. Şu görmüş olduğunuz cihaz Bluetooth'la telefona da bağlanabiliyor. Şurada Watch Video dediğiniz zaman, e, buradan bilgiler alabilirsiniz. İngilizce video. Biz bunun Türkçesini çekeceğiz daha detaylısını. Learn More dediğiniz zaman şuradan daha fazla bilgi alabilirsiniz. Ledger Nano X almak için şurada Add to Cart deyip alabilirsiniz. Bunun fiyatı da bin kırk iki lira. Kripto varlıklarınızı bunlara yükleyip Ledger Nano cüzdanınıza yükleyip borsalarla bağlantısını kesebilirsiniz ve güvende olabilir. Satacağınız zaman o gün hangi borsaya güveniyorsanız oraya aktarıp satışını gerçekleştirip, e, nakitinizi de bankanıza geri çekebilirsiniz. Ki U S D T varlıklarınızı da buna yükleyebiliyorsunuz. Orası da güzel. Yani nakitiniz de burada durabiliyor dijital olarak. Bunu anlattıktan sonra, e, Bitcoin dominansıyla devam edelim istedim. Bitcoin dominansında şu anda elli ikinin altında şu haftalık bazdaki, e, bizim göstergemiz, tablomuz. Haftalık bazda biz zaten hedef olarak burayı uzun zamandır Twitter hesabımızda da paylaştık. Uzun zamandır, e, bu tabloyu takip ediyoruz. Şu kanal kırılımından sonra büyük altcoin rallileri gelecek demiştik. Özellikle elli iki şu hedefin altına inerse gördüğünüz gibi burayı kırmakta zorlanıyor. Bunu günlük baza çevirdiğimde daha net göreceğiz. Şöyle günlük baza çevirdiğimde tabloyu gördüğünüz gibi buralara çok kez iğneler attı, denedi. Şu hedef kısmını, yani elli iki bandını, elli altmış dört ve elli iki doksan bandını, ki benim için burada, e, stop noktası elli iki doksandır. elli iki doksanın altında günlük kapanışlarda ben şahsen stop olurum. Bu tabii kesinlikle ifade etmez. Kendi risk analizlerime bağlı olarak konuşuyorum.
Gördüğünüz gibi hedefi zorluyor aşağı doğru. Buralara zayıflattı. Benim şahsen inancım elli bandının altına gelip Bitcoin dominansı altcoin'lerde o büyük mega rally'nin yaşanmasıdır. Bitcoin dominansında şu anda bir sıkıntı yok. Piyasada panik oluşturuyorlar. Şu anda panik olacak bir durum yok. Tabii yeni girenler için biraz e, üzücü bir durum oldu. Sabrederlerse daha güzel fiyatları göreceklerine inanıyorum. E, buradan biz buradan biz Ethereum dolar paritemizden önce Ethereum Bitcoin paritemize bakalım. Ethereum Bitcoin paritesi ne demektir? Ethereum Bitcoin paritesine şu sebeple bakarız biz. Bitcoin altcoin'lere çevriliyor mu diye bize bir referans göstermek için bu pariteyi kullanırız. Yani Bitcoin'den çıkan para altcoin'lere mi dönüyor yoksa nakite mi dönüyor? İşte son bir altıdaki düşüş piyasasına baktığımızda Ethereum'un ne kadar sağlam durduğunu hepimiz izledik, gördük. Ethereum sağlam duruyor çünkü Ethereum'un hacmi de arttı bu arada. iki yüz elli bin, iki yüz elli milyar dolardan iki yüz doksan üç milyar dolarlara iğne attı Ethereum hacmi. Onu da TradingView'de Ethereum Market Cap yazdığınızda görürsünüz, takip edebilirsiniz. Ethereum Market Cap'ine girmesi paranın altcoin'lere dönüştüğünü gösterir Bitcoin'e. Biz bugüne kadar neyi gördük piyasada? Bugüne kadar dışarıdan gelen nakit paranın altcoin'lere girdiğini gördük. Bu yükselişler dışarıdan gelen nakit akışının kripto paralara satın alınması sonucu yükselen bir piyasaydı. Ama şu anda e, artık Bitcoin'in altcoin'lere dönmesini bekleriz. Altcoin'lere dönmesini bekleriz. Bunu da Bitcoin dominansı tablosundan ve Ethereum B T C paritesinden takip ederiz. Gördüğünüz gibi dünkü e, ve bu haftaki diyelim. Şöyle haftalık bazda açayım ben size bunu. Haftalık bazda gördüğünüz gibi bizim burada hedeflerimiz Twitter'da da paylaştık. Gördüğünüz gibi şu mavi çizgi sıfır kırk, sıfır virgül sıfır kırk dört yetmiş yediye denk geliyor B T C paritesinde. Oranın üstünde e, kapanışlar yaptığı sürece ki haftalık kapanışını buranın üstünde yaparsa şu hareket gelebilir buradan. Şunu yapıp şöyle bir retest ki günlükte bunu yaptı. Şöyle destek alıp buralardan şu elli altı noktasını test edebilir. sıfır elli altı noktasını B T C paritesinde konuşuyorum. Dikkat edilsin. Şu anda Bitcoin Ethereum'a dönüşüyor. Zaten piyasada normal olan Bitcoin'den çıkan paranın Dogecoin gibi, Hotcoin gibi, BitTorrent gibi paralara yani kripto varlıklara girmesi değil, Ethereum, Litecoin, Neo gibi sağlam major coinlere girmesi beklenir. Çünkü hiçbir kurumsal firma, kurumsal şirket, hiçbir büyük borsa parasını, Bitcoin'in diyelim daha doğrusu, Bitcoin'i kalkıp Dot, Dotcoin'e yani Dogecoin'e, Dogecoin diyenler de var. Dogecoin'e çevirmez. Hotcoin'e çevirmez. Ethereum'a, Litecoin'e, Neo'ya, bunun gibi sağlam piyasada yer edinmiş X R P, e, Ripple, X L M, Stellar gibi paralara çevirir. O yüzden yani bu önümüzdeki benim şahsen beklediğim, tabii kesinlikle bu yatırım tavsiyesi içermez. Kesinlikle benim beklediğim şudur. Bitcoin altcoin'lere dönüştüğü zaman majör coin'lerde çok büyük, e, hareketler göreceğiz ilk önce biz. Küçük coin'lerde de görülebilir fakat ben majör coin'lerde bulunmayı yeğliyorum kendi adıma. Ethereum Bitcoin paritesini gördüğünüz gibi böyle bir sıkıntı yok şu anda. Günlükte baktığımızda zaten gördüğünüz gibi şu sıfır kırk dört şu çizgi sizin için, e, biraz uzatayım. Daha net görün. Gördüğünüz gibi şöyle çizgiyi uzattığımızda bu bizim biraz önce haftalıkta gösterdiğim çizgi. Gördüğünüz gibi buraya retest yaptı. Altına iğneler attı fakat kapanış üstüne yaptı. Şu kapanış mavi çizginin yani sıfır virgül sıfır kırk dört yetmiş yedi Bitcoin paritesinde Bitcoin üstünde kapanış yaptığı sürece bir sıkıntı yok. Gelmek isteyeceği nokta şu turuncu çizgimizdir bizim. sıfır virgül sıfır elli altı Bitcoin'dir. Bunu izleyeceğiz, takip edeceğiz. Altcoin'lere dönüşüyor mu Bitcoin'den çıkan para, takip edeceğiz. Piyasada paniğe gerek yok şu an. Yani paniklik bir durumumuz yok. Şu anda her şey normal gidiyor. Total iki endeksimiz var. Total iki endeksimizde bizim gördüğünüz gibi kripto para haricindeki, biz Twitter'da bunları hep ilk başta bunları anlatmıştık önemli olduğunu. Kripto para total market cap. Yani bu ne demek? Bitcoin haricindeki diğer kripto paraların tamamında bulunan kriptoya giren paraları gösterir. Yani hacmidir. Şurada gördüğünüz rakam sekiz yüz yetmiş dört milyar dolar. Bitcoin'deki para şu an bir trilyon dolar. Dominanstan bunu hesaplayabilirsiniz. Yani tek başına Bitcoin bütün kripto paraların hepsinden daha çok paraya, hacime sahip. Yani düşünün ki Bitcoin'den çıkacak yüzde birlik, yüzde ikilik bir kısım bu paraları ne kadar arttırabilir? Onu kendiniz düşünün. Ona göre yatırımlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Kimseyi dinlemeden. Biz burada sadece matematiksel veriler ışığında konuşuyoruz. Ben matematiğe güvenirim, inanırım. Matematik çerçevesinde işlemlerimi açarım. Bugüne kadar da Allah'a şükür güzel kazançlar elde ettim. Matematik sayesinde güzel de yerlerde stop oldum gerektiği yerlerde. Ethereum U S D T paritesi, bunu anlatmak için bir video çekeyim dedim. Bu benim için yani şu anda piyasa anlatması gereken önemli şeylerden biri. Şurada baktığımız zaman gördüğünüz gibi şurada biz daha önce bir rally yaşamıştık. Öncelikle Bitcoin'e geleyim, Bitcoin'i göstereyim. Bitcoin haftalık tablosunda, şu tabloyu da Twitter'da paylaşmıştık gene. elli dört bin dokuz yüz altı stoptur Bitcoin'de demiştik. Gördüğünüz gibi. Artık şu e, sarı paralel kanalı takip ediyoruz. Sarı paralel kanalın içine girdi Bitcoin. Bitcoin'i boşaltabilirler her an. Dikkatli işlem açmakta fayda var Bitcoin adına. Altcoin'lerde tabii Bitcoin'den bağımsız bakamıyoruz şu anda hala. Ama dominans ellinin altına indiği anda altcoin'ler bağımsız hareket edecektir.
Yani nasıl hareket edecektir bağımsız? BİTCOİN dominans piyasa hakimiyeti bitip altcoin'ler artık bağımsız hareket edebilir. Bitcoin'den çıkan paralar da altcoin'lere girerse ekstra devasa hareketler görmemiz mümkün. Şu anda panik olacak bir durum yok. Tekrarla söylüyorum. Şu kanal bandının orta bandına kadar gelmesi beklenir matematiksel olarak. Yani o da hangi gün geleceğine bağlı. Atıyorum e, günlük tabloda baktığımız için atıyorum neresi? yirmi sekiz Nisan iki bin yirmide kırk beş bine gelebilir. Tabii bu süreç uzarsa aşağı doğru iner bu. Ama benim kesin stopum, benim maliyetim düşük olduğu için Bitcoin'de benim kesin stopum kırk üç bin altına indiğindedir. kırk üç bin dolar altına inince BİTCOİN kesinlikle stop olunur. Piyasa bambaşka bir yere doğru gider. İşte burada ayı sezonu başlıyor derim benim için. Tabii şu anda piyasa göstergelerine göre bir ayı sezonu söz konusu değil. Biz hala boğa sezonundayız. Piyasada paniklettirenlere bakmayın. BİTCOİN tablosunda haftalık baza geldiğimde U S D T tablosunda şöyle logaritmik tablosunu açayım. Logaritmik tabloda baktığımızda iki bin on yedinin on bir Aralık on sekiz Aralık arasında biz zirveyi görmüştük. Daha önceki zirvemiz on dokuz bin dolardı burası. Gördüğünüz gibi şurası üstte baktığımız zaman en yüksek on dokuz bin sekiz yüz dolar yapmış rallide. on bir Aralık iki bin on yedide BİTCOİN zirveyi gördükten sonra haftalık pariteye baktığımız için şu mum bir hafta, iki hafta, üç hafta, dört hafta çöküşe doğru gidiyor zirveden sonra BİTCOİN. Bitcoin'i görüyorsunuz ki tam üç bin iki yüz dolarlara kadar geliyor sonrasında. Yani bu işte ayı sezonu. yirmi bin dolardan üç bin iki yüz dolara. Yani altı kat, yaklaşık altı kat değer kaybediyor. yüzde altı yüz. Tabii şu anda böyle bir durum söz konusu değil grafiklere baktığımızda. Gördüğünüz gibi on bir Aralık on yedi Aralık tarihinde o haftada zirveyi görüyor BİTCOİN. Peki buradan Ethereum'a geldiğimizde baktığımızda iki bin on yedide on bir Aralık'a geldiğimizde şuradan on bir Aralık iki bin on yediye geldiğimizde gördüğünüz gibi şu mum, şu kırmızı doji mumunu görüyorsunuz. Şu doji mumu Bitcoin'in zirve yaptığı hafta on bir Aralık on sekiz Aralık arası dediğimiz. Gördüğünüz gibi ETHEREUM Bitcoin'le beraber hareket ediyor. BİTCOİN hareketine daha önce başlıyor aslında. ETHEREUM arkasından bunu takip ediyor. BİTCOİN çöküşe başlarken takip ediyor. Bunu günlük tabloda açtığınızda daha detaylı inceleyebilirsiniz kendiniz. Gördüğünüz gibi on bir Aralık iki bin on yedide ETHEREUM yedi yüz otuz dolara geliyor. Bitcoin'le beraber hareket ediyor. Sonra BİTCOİN çöküşüne başlıyor şu mumda. Sonra gördüğünüz gibi geçen hafta yaşadığımız mum gibi ETHEREUM BİTCOİN paritesinde şu mumu gördünüz. Biraz sonra e, şurada baktığımızda gördüğünüz gibi ne kadar sağlam şu mum o mumdan olabilir. Yani biz burada bunları geçmiş bize her zaman geleceğe ışık tutar diye inceliyoruz. Kesinlikle ifade etmez. Matematiksel olarak bakıyoruz olaylara. Ben matematiğin gölgesinde işlem açarım, kapatırım. O yüzden size de matematik çerçevesinde işlem açıp kapatmanızı tavsiye ederim kesinlikle.
Gördüğünüz gibi şu iki bin on sekiz, e, iki bin on yedinin aralığında şurada görmüş olduğunuz, pardon şurasıydı, on bir Aralık haftasında Ethereum bir hareket yapıyor Bitcoin'le beraber. Sonra bir piyasayı korkutma amaçlı bir aşağı iniyor Bitcoin düşüşüyle. Sonra Bitcoin'den çıkan paralar ilk Ethereum'a döner dedik. Yani en güçlü para olduğu için Bitcoin'den sonra altcoin'lere diyebiliriz. Bunun için Ethereum B T C paritesine bakıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi sonrasında yedi yüz otuz dolar zirvesine bakıyorum. Bakın zirvesi yedi yüz otuz dolar bunun. yedi yüz otuz dolar zirvesi gördüğünüz gibi kapanış, mum kapanışına bakıyorum yani. yedi yüz otuz dolardan sonra şuraya kadar Bitcoin'in çöküşünden sonra zirvesine baktığımızda bin dört yüz yirmi dolara kadar iğne atıyor Ethereum. Yani Bitcoin çökerken Ethereum artışa geçiyor iki bin on yedi boğasında. Gördüğünüz gibi bakın tarih on bir Aralık iki bin on yedi. Buradan başlayan hareket Bitcoin'le beraber burada kapatıyor. Sonra devasal bir düşüş. Gördüğünüz gibi yedi yüz otuz dolardan dört yüz altmış ikiye kadar hafta içinde dört yüz altmışa kadar neredeyse yüzde yüzlük bir iğne attırıyorlar aşağı Ethereum'a. Buna dikkat edin. Sonrasında direkt toparlanıyor ve tarihi zirvesine gidiyor bin dört yüz kırk dolara Ethereum. bin dört yüz yirmi dolarda kapatıyor o gün. O hafta. Gördüğünüz gibi. Zirvesini gördükten sonra artık çöküş geliyor. seksen dolara kadar düşüyor. Şu anda biz daha Bitcoin hareketinden sonra altcoin'lerdeki o çılgın devasa mega rally denilen rally yaşamadık. Bu beklenir. Kesinlik ifade eder mi? Etmez. Ama matematiksel olarak bu gerçekleşmesi gerekiyor ki şu anda tablolar bunu gösteriyor zaten. Gördüğünüz gibi Ethereum iki bin on yedinin Aralık on bir Aralık on sekiz aralığında Bitcoin'e bir hareket yapıyor. Sonra da bir hafta içi iğne atıyor. Haftalık tabloda bakıyoruz. Tekrarlıyorum sizin için. Gördüğünüz gibi iğne atıyor. Sonradan zirvesine gidiyor yüzde yüz. Gördüğünüz gibi hafta içi yüzde yetmişlere varan, şuradan baktığımızda onu ölçelim. Gördüğünüz gibi şuraya kadar iğne atıyor. yüzde otuz beş. Volatilitesine bakalım. O gün zirveyi görüyor. Volatilite, volatiliteye baktığımızda da yüzde kırk beş, yüzde elli civarında bir düşüş hafta içinde. Yani günlerce sürüyor bu. altı gün, yedi gün, beş gün neyse artık hafta içinde bu hareketi yaptırıyorlar. Sonrasında gördüğünüz gibi şurada kar oranına baktığınızda şu kapanıştan bile baksak gördüğünüz gibi yüzde yüz ikilik bir hareket. Yani bugün baktığımızda Ethereum iki bin üç yüz dolar dört bin altı yüz dolara gelmesi öngörülür ki iki bin on yedideki market hacminin kat be kat üstündeyiz biz şu anda market hacmi olarak, toplam market hacmi. Ki Bitcoin tarihi rekorlar kırdı bu sene.
Yani bunları düşünerek işlemlerinizi açıp kapatıp stop olursanız daha iyi. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Bitcoin'e baktığınızda deminki hareket, gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. on bir Aralık on sekiz Aralık haftasında zirveyi görüyor. Çöküşe geçiyor. Gördüğünüz gibi on sekiz Aralık iki bin on yedi tarihinde çöküşe başlıyor. Ethereum'a gelelim on sekiz Aralık tarihinde. Bakın şurası on sekiz Aralık tarihi. BİTCOİN çöküşe geçiyor. İğne attırıyorlar hafta içinde. Bu hafta yaşadığımız gibi. Sonradan hızlı bir toparlanma ve yüzde yüz ikilik bir hareket. Bunları düşün. Bunları sizin için e, irdelemek istedim. Piyasada korku salan e, YouTube fenomenleri, Twitter fenomenleri var. Sizin için bunları göstermek istedik. Yani hemen böyle korkuya, paniğe kapılmayın. Elinizdeki parayı kaptırmayın. Sabırlı olun. Ayı piyasası başladığında zaten bunu e, her yerde göreceksiniz, duyacaksınız, hissedeceksiniz. Yani hissetmeden buradan çıkmak her zaman daha iyidir. Tabii bunu yaşamadan. Uzun vadeler için bir şey demiyorum. Ki uzun vadede yüzde yüzler çok büyük bir para. Yani tavsiyem şu anda panik olacak bir durum yok. Gördüğünüz gibi Ethereum U S D T paritesinde de e, nihai hedefimiz iki bin yedi yüz. Biz bunu Twitter'da da paylaştık. Kar satışları gelebilir dediğimiz yerlerde bir satışlar var. Gördüğünüz gibi Ethereum hala güçlü. Şu kar satışları gelebilir e, kısmımız aşağı doğru daha çökmüş durumda değil. Ethereum'da ben nerede stop olmalıyım dersem iki bin kırk iki, şu mor çizgi gördüm, iki bin kırk iki altı ki iki bin benim için psikolojik bir rakamdır. iki bin dolarda ben şahsen kendim iki bin doların altına indiğinde şu bin dokuz yüz otuz sekiz desteğinin altında stop olurum. Kendi risk analizime, maliyetime göre. Maliyeti yüksek olanlar tabii kendi risk analizlerini yapsınlar. Ona göre stop noktalarını belirlesinler şuradaki tabloya göre. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla.